Minecraft ama çiçeklere dokunursam bilgisayarım patlar. Ee, e, niye ben böyle bir yerde başladım? Bu tesadüf mü? Hızlıca eh, başlayalım. Ah! Şu değmeden değmeden atlayalım. Şöyle. Evet, orada bir yer var. Ah! Dokunacağım. Şöyle geçelim. Al. Şöyle dokunacağım. Au. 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 Şu an aşırı bir derece e, kalabalık var. E, hayır, hayır. Ah. E, e. Abone olursanız bu zombiler peşimden gidecek arkadaşlar. Abone olun, abone olun. Abone olursanız bu zombiler peşimden gidecek. Abone olun, abone olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Abone olduğunuz için sağ olun. Zombiler gitti. Aa, e, Açella çiçek sayılıyor mu da? Aa!